Hamınıza salamlar dostlarım. Necəsiz, nə var, nə yox. Bugün şeytan star hediyelerini sizinle birlikte açacağız. Birinci burada 7 dənə şeytan star hediyesi var. Açaq görək. Birincisinden ne çıxır? Tez çıxdı. Biraz kodunu alım dostlar. İkincisinden ne çıxacaq? Bu da tez çıxdı. İnşallah yaxşı şey çıxır. Bu da bırak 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 bastık. Yine tez. Aa, 3'te 0. 3'te 0. Bastık. Orta geldi dostlar. Orta geldi. Oyuncu simgesi. Pisti de yani pisti. Aa, geçti. Orta. Of, bezdim yine oyuncu simgesi. Bu kimdi ya? Bu da orta. Sprey. Bu tez. Bitti. Bitti. Bu neydi? Kaka. Bu neydi? Neyse. Şimdi dostlar buradaki gördüğünüz gibi iki tane şeytan star hediyelerini açacağız. Birinci star hediyesi için oyunumuza girək. Dostlar ilk oyunumuza keçdik Melodians. Haydi bak. Beynen geçiyor. Tez belə Mortis'i bırak. Qaqa topu ver qaqa. Qaşan. Buradan gol atabiliriz. Tez uçsam belə atamayız. Ultim getdi. Ultim getdi. Selamun aleyküm. Oy! Dostlar gördünüz. Dəqiqə. Qaqa topu at, hiperim geldi. Hadi qara gördünüz. Uzaqlaştırdım. Oy zibil məndən qorxuram ala görsüz. Yox. Qorxdum bir an. Topu ver də qardaşım. Qardaşım topu ver. Kardeşim. Belki derim topu verəsən. Oradan girmez ki. Yok yok yok. Bu top benimdi. Geliyorum.
Oy oy. Qaqaşınız oynayır oyunu. Və iki dənə şeytan star hediyesi. Boş, boş, boş. Ay bir şey ver artık. Ne olur, ne olur. Ha dostlar, keçdik şeytan star hediyesiydi. Dəqiq bilmirəm, deyəsən değildi ama çəkirəm də videonu. Daha doğrusu oyunu çəkirəm. Oyun kasır, çox kasır. Kardeş pas ver. Kardeşim pas ver. Attım. Nerede attım? 100% neymiş? Gitti yedi. <gasps> Uy, bilseydi zor olmazdı. Kardeşim topu tut. Ay sağ ol. At orada mənə. Malsan. Tertemiz malsan. Mırtdaşırsan sən mənlə. O necə qol oldu axı? Neyse heç nə olmaz. Olsun. Sən hardan çıxdın axı? Bu oyunu uduzmamalıyıq. Çox güclüyük. Uduzmamalıyıq. Onlar çox gücsüzdür. Bəxtə atdılar. Girməz də yəqin. At bura kardeşim. At bura. Qələti ver. At. Oy, %6 attı. Yəqin gol olmaz ha. Kardeşim at. At. Mənə at, mənə. Mənə at, ultim var kardeşim. Hə dostlar, oyunu uduzdurdu. Keçdik bu oyuna, bu oyunu çəkmirəm bir. Hə dostlar və növbəti iki dənə şeytan star hediyesi gəldi. İnşallah gec açılan olar. Birincisi heç. İkincisi də heç bezdi. Keçək o birisine yani. Ayıptan.
Və dostlar, son oyun qaldı. Onu da eləyək. Çəkək. İnşallah bu iki dənə şeytan star hediyesinden nəsə verir. Yoxsa yəni bezdim. İndiyə kimi məsələn şeytan star hediyesinden indiyə kimi deməyək də, keçən dəfə də şeytan star hediyesi gəlmişdi. Təzə gələn şeytan star hediyesinden heç bana şey çıxmıyor. O ayda dilim girdi birbirine. Gece açılan çıxmıyor yani. Heç. Bunu vurdu. Ay git reddoldu. Senden bir de şey bir de uğraşmayayım Türkler demişken. Ha, burada da Nani var. Nani var. Byron'u çekeceğim üstüne. Bunu vurduk. Byron gel buraya. Çekebilmedim bu cıkkılı şeytan yüzünden. Cıkkılı. <laughs> Dislike'ımızı da ataq. Neynir abi? Qorxdum o bumeranglar. Zəhərləmə də məni. Byron, zəhərləmə məni. Zəhərləmə bezdim. 2 vs 3 qaldıq. Lola heç nə eləmir. Bax, divar içindəyim. Hazır olun. Biraz da yaxınlaşsam bana. Ama uzaqdan vursan sayılmır ki. Gözləsən, sən biraz da gəl. O 1 və 3 mırtdaşırsan. Çəkil də. Ay zibil 3 v1 atırdım dostlar. Hamısı Nani yüzünden oldu Nani. Bir daha vurduk. 2 vs 1 ya da 3 v 1. Sen gel bir buraya. 3v1 atıram dostlar. Bunu vurdum 3v1'di. Ama dikkatli oynamalıyım. Nani çok güçlüydü. Çok güçlüydü Nani.
Yani ya da gelmez mırt vurdu. Ultini bas. Lan. Uduzduk. Dostlar keçtik ikinci oyunumuza, inşallah bunu kazanırız. Bunu vurdum. Son iki şeytan star hediyesi. Hop hop. Ayda canı bildi. Bunu da vurduk. Tez bir şekilde bu oyunu kazandık. Ve iki tane şeytan star hediyesi de geldi. Ayda bezdim axı. Adam kimi bir şey verdi ha. Orta geldi geldi geldi. Nice. Ha dostlar, videomuz bu kadar idi. Sağ olun, görüşürüz. Bu arada videoya like atmayı unutmayın.